Sonunda be, sonunda be. Evet, köye ulaştım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni şehre geldik. Ben Örümcek Çocuk. Bugün <laughs> yeni şehrimizi çok heyecanlıyım. Oo, şehre bakın. Vay. Şehir ne kadar da güzel böyle. Hop, çok hızlı düştük ama yerde vardım sonunda. Örümcek bebek de arkada. Geldik. Ay. Bu tahtadan uçak bizi buraya kadar getirdi. Buradan gerisi bizde. Bakar mısınız şuna? Örümcek bebek tuvalete gitti. Yolda çok tuvaleti vardı. O yüzden hemen tuvalete gideceğim dedi. Ben de tamam dedim. Hemen tuvalete git. Ben şurayı park edeceğim. Ondan sonra e, arkadaşlar şeyi gezeceğiz. Hoş geldiniz. Ben Örümcek Çocuk. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir şehre geldik. Ve şehirde değişik değişik maceralarımız olacak. Bunları takipte kalmayı unutmayın diyorum hepinize. Vay, şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi ama ya? Üf, bunun girişi çıkışı falan var buranın. Gişe, gişesi falan var. Bizim orada hiç böyle yoktu. Hatta ben toprak araziden çıktım. Orası biraz daha gelişmiş bizim oraya göre. Örümcek bebek tuvaletten gelmiş. Ha, arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Ha, örümcek bebek ne haber? Nasılsın? Arkadaşlar gidiyorum şu anda. Bu villa neymiş böyle? Çok güzelmiş be. Burada kim oturuyor acaba? Çok merak ettim. Neyse, kim oturuyorsa oturuyor. İki tane, üç, iki arabalık garaj da var. Hmm, burada ne var? Burası güzelmiş. Şehri koruyan golemler de var. Evet, telefonumdan şu anda bir arsa baktım. Kendime çok güzel bir arsa satın aldım. Hemen gidip gösterebilirim size şu anda. Evet, görün bakın arkadaşlar, tam burasını satın aldım. Gördüğünüz şu arsa artık benimdir. Evet, bu arsayı benim olarak e, üstlendim. Dedim ki ben buraya çok güzel ev yapacağım. Buraya kocaman ev yapacağım. Bir sandık dolusu elmas verdim burayı almak için. Çok pahalıymış burada evler. Olsun, sorun yok ama ödeyebilecek param olduğu için hiçbir sıkıntı çekmedim. Şimdi başlayalım isterseniz çekmeye. Evet. Örümcek bebek sen burada otur. Ondan sonra ben de ev yapmaya başlayayım. Sen burada beni izle. Çünkü sen küçüksün. Hareket etme. Arkadaşlar Örümcek Bebek de çok heyecanlı çünkü yeni arkadaşları edinecek. Okula başlayacak bu sene. Evet, Örümcek Bebek Minecraft'ta okula başlayacak. Oradaki arkadaşları nasıl çok merak ediyorum ama buranın okulu nerede oranı bilmiyorum. Neyse, yanımızda gördüğünüz gibi uçak havalimanı da var. O yüzden e, güzel olur ki inen kalkan uçakları görebiliriz. Evet, ben evimi yapmaya başladım arkadaşlar. Bakar mısınız şuna, ne kadar güzel. İskeletini tamamladım. Yerde şemasını çizdim. Buralar arkadaşlar duvarlara olacak. Üst katta yapacağım ama üst kat için daha ilk katı bitirmemiz lazım arkadaşlar. Öyle hemen üst kat olmaz. Üst kata başlayamayız. Ben hemen yapmaya başlayacağım. İç dışını Böyle altınlarla döşedim. İçine de elmaslarla döşeyeceğim. Elmaslarla döşersem böyle güzel bir görüntü ortaya çıkabilir. Şimdi gördüğünüz gibi kocaman dört odalı bir evim, beş odalı pardon, beş odalı bir evimiz oldu. Bakın şuna bakın. Evet, camları da böyle renkli renkli yapıyorum. Şimdi şöyle set doksan beş yazdığımda beyaz camlar elde ediyorum. Hop, bakın bunu da alıyorum. Sonra bunu da yapıyorum. Ve ta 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 tam. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel camları yaptık. Şimdi sırada diğer camı yapmak var. Hatta pardon, şunu doksan beşe on beş yapalım. Evet, e, siyah camlar oldu orası. Alt taraftaki camlar Beşiktaşlı oldu. Bakın siyah beyaz çok güzel oldu. Kocaman bir evimiz oldu şimdi de. Şuraya bakar mısınız? Çok hoş oldu bence. Çok hoş duruyor ayrıca. Kapıları yapacağım ama evin içindeki çimenlere basmak istemiyorum ben. Bence evin içini ne yapalım biliyor musunuz? E, tahtalarla kaplayalım. Evet, üst katı göstereyim size. Üst kat bakın böyle. Hmm, yağmur yağıyor. Yağmuru hemen kapatırız şimdi. Evet, bakın beş tane odamız var böyle. Dörtlü çok büyük. E, bir tanesi koridorun e, hemen orada olmak üzere beş tane odamız var. Şimdi kapılarımızı yerleştirelim. Hop hop. Ba. Hmm, buraya ne yapabiliriz? Buraya üçlü kapı koyamayız arkadaşlar. O yüzden size güzellik yapacağım ben şimdi. Hazır olun. Bunları böyle kapatalım. Pardon, içeriden dışarı doğru kapatacağız. Evet. Böyle böyle böyle. Hoppa. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel durdular ya. Evet. Şimdi dıştan da yapacağım. Ama bakalım burayı böyle kapatsam. Ee, ondan sonra bu yere de kapatabileyim aslında ama nasıl kapatacağım bakalım bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraları tamamladım. Şimdi buraya küçük bir havuz yapmak istiyorum. Çünkü havuz yaparsam güzel duracağını düşünüyorum. İlk önce hemen şurayı boşaltalım. Evet, etrafını kuvars bloklarıyla kaplayalım. Hmm, buraya kuvars yaz. Ondan sonra burayı da kuvars olarak ayarla. Ondan sonra hop, bu duvarı da tamamladık. Üçüncü duvarı tamamlandı. Dördüncü duvarı tamamlıyorum. Aa, altını da böyle kuvarsa tamamlayacağım. Beyaz ve sade bir görüntü olmasını istiyorum. Etrafı da beyaz camlarla kaplarım şimdi. Beyaz camları çok seviyorum. Ben siz beyaz camları seviyor musunuz? Seversiniz tabii arkadaşlar. Evet, bakın böyle camlarımız oldu. Şimdi arkadaşlar su kovasını alıyorum. Her yere dolduruyorum böyle. Doldur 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 babam doldur. Doldur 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 doldur. Oh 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 oh. Gördüğünüz gibi ne güzel havuzumuz oldu. Kapalı bir havuzumuz var artık. Ama bir balık koymak istiyorum ben. Palyaço balığı, kirpi balığı diyor. Kirpi balığı koyamıyoruz buraya. Hmm, tamam bakın böyle güzel oldu.
Evet, şimdi buralara böyle kaplaysam güzel oldu. Şimdi içeri tahtalar yapmak gerek. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Burası gece çok daha güzel olur. Hmm, buradan tahta baltayı aa, yaptık. Şimdi burayı da seçelim. Hmm, burayı da seçtik mi? Evet. Slash replace. Arkadaşlar replace değiştir demek. Grass değiştireceğimiz şeyi başa yazıyoruz. Sonra neyle değiştireceğimizi yazıyoruz. Grass planks yazacağım arkadaşlar. Evet. Bakın çok güzel bir yer oldu. Şu anda bayağı güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Hmm, çok güzel olmuş bence. Şimdi dışarıya bakalım. Ay, buraya da bir tane balkon yapabiliriz aslında. Balkon yapsak güzel olur bence. Şimdi arkadaşlar hemen çit alalım kendimize ama bu çitler güzel değil bence. O yüzden fence yazalım. Şöyle beyaz bir çit alalım. Beyaz çit yakışacağını düşünüyorum ben. Şu electrified alalım arkadaşlar. Electrified yaparsak elektrikli olur. O zaman canavarlar buradan giremez. Canavarlar giremezse ne olur? Bizim de işimize gelir. Evet, şimdi meşe tahtası merdivenleri böyle yerleştiriyorum. Ondan sonra bu basamakları da üste koyuyorum ki güneş gelmesin. Evet, sabah uyandığımızda çok güzel bir balkonumuz olacak. İleride burası geliştiğinde de çok güzel olacak. Şimdi neler yapabiliriz söyleyeyim size arkadaşlar. Hmm, buraya bir tane kapı koysak güzel olur. Çünkü kapı olursa rahat giyip çıkarır. Dışarıdan e, soğuk giymez evin içine. Hmm, ne olabilir? Bence evimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört odalı, iki girişli, yok pardon beş odalı, bir balkonlu. Ondan sonra arkasında kocaman e, te, tarlası olan, tarla diyeyim ben buraya. Arkadaşlar bakın bahçemiz var kocaman böyle. Oralara bir şeyler yapabiliriz. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.